Enflasyonist ortamda fiyatların sürekli artması hem üreticilerimizi hem de tüketicilerimizi zor durumda bırakmıştır.
İYİ Parti Edirne Milletvekili Profesör Doktor Mehmet Akalın, enflasyon ortamında fiyatların sürekli artmasının hem üreticiyi hem de tüketicileri zor durumda bıraktığını söyledi.
Sattığı ürünü aynı maliyetlerle üretemeyen üreticilerimiz ve satın aldığı ürünü birkaç gün arayla aynı fiyattan satın alamayan vatandaşlarımızın yaşadıkları mağduriyet hepimizin malumudur.
Akalın meclis konuşmasında fahiş fiyat artışları ve stokçuluk gibi uygulamaların tüketicilere zarar verdiğini ve ekonomiyi olumsuz etkilediğini ifade etti.
Elbette fahiş fiyat artışları ve stokçuluk gibi uygulamaların tüketicilere zarar verdiği ve ekonomimizi olumsuz etkilediği bir gerçektir. Bu tür fırsatçılara aman verilmemeli ve gerekli mücadele kararlılıkla yapılmalıdır. Ancak cezaları arttırmanın tek başına bu sorunları çözmeye yetmeyeceğini de net bir şekilde görmek gerekir. Sorunların sebeplerini anlamadığımız ve kökenine inmediğimiz sürece yalnızca geçici çözümler üretebiliriz. Ayrıca fırsatçılarla ekmeğini kazanma mücadelesi verenleri birbirinden ayırmak gerekmektedir. Örneğin yetiştirdiği mahsulünün para etmemesi üzerine o mahsulü bekleten çiftçimizi stokçu ve fırsatçı olarak mı niteleyeceğiz? Yoksa ekmeğini kazanmak isteyen ve ailesini geçindirmeye çalışan insanlar olarak mı göreceğiz? Bu ayrımın doğru bir şekilde yapılması büyük önem arz etmektedir.